Sağ ol canım. Dün attın ortaya bir bomba. Şimdi de sarhoştum hatırlamıyorum diyeceksin gibime geliyor.
Asla ablacığım. Ben kararımın arkasındayım.
Yani kızı isteyelim diyorsun.
Evet. Yuva kurmak istiyorum abla, bu kadar net.
Duy da inanma.
Niye duydu yine?
Abim, ablam.
Ne oldu oğlum? Niye böyle paldır küldür iniyorsun?
Ablam kusura bakma ama havadisler felfena.
Oğlum ne oldu gene?
Ya Ünal Hanedanlığı'nın tüm üyeleri geceyi hastahanada geçirmişler.
Ne?
Sebep?
Niye, ne olmuş? Niye gitmişler hastaneye?
Zehirlenmişler.
<laughs>
Bu çocuklara bakan abla yok mu Hayat?
Aa. Hmm.
O bulmuş bunları, Ömer Bey'e haber vermiş, zar zor yetiştirmişler hastahanaya.
Aa!
Oğlum peki sen nereden öğrendin? Sen Sevtap'la mı konuşuyorsun?
Yok abi tövbe de ya. Yusuf abimden duydum. Bugün şirkette toplantı vardı, yarına ertelemişler. Hepsinin dinlenmesi gerekmiş.
Hay Allah. Canım zaten bu durumda toplantı mı olur? Ay çok üzüldüm ya.
Hay arkadaş ya. Kırk yılın başı kız istemeye gideyim dedim. Kızın ailesi telef oldu. Yok bu artık net bir mesaj. Evren benim evlenmemi zinhar istemiyor. Belli yani.
Ne alakası var Asil? Bugünün yarını da var. Sen üzme kendini.
Ablam ben ne yapayım? Çiçek, çikolata, çelenk bir şey göndereyim mi?
Yok yok öyle yabancı gibi olmaz. Biz akşam üzeri Asil'le uğrarız.
Stüdyoya gideceğim ablacığım ben de zaten.
Ben de şirkete geçeceğim. İşin bitince beni alırsın. Beraber geçeriz, geçmiş olsun deriz.
Olur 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 abla. Abidin Bey.
Abim.
Bu tantananın arasında seni unuttuk zannetme. Abluşka'yla beraber sana eş arayışımız tüm hızıyla devam ediyor, haberin olsun.
Aynen öyle. Aynen.
Sağ olun.
Sıfatsız.